Hadi Bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar. Başladım. Allah'ın izniyle güzel bir çöreğimiz olacak. Haşhaşlı. Nereye koydum ben? Hı, buradaymış. Evet. Zühre'nin, Zülbiye'nin canlısında çıktım. Geldim şimdi. Hamurum mayalıydı. Bezemi tuttum. Şimdi böreğimi yapıyorum arkadaşım. Sana da selam olsun. Zülbiye'ye selam olsun. Oradaki arkadaşlara selam olsun. Demet'ime selam olsun. Arkadaşlar. Keşke bir arada olsak da güzel güzel yeme içme bahane, sohbetler şahane, öyle devam etsek. Canlar. Haşhaşlı çörek. Evet arkadaşlar. Haşhaşlı çöreğimiz güzel oluyor. Çayına da güzel oluyor. Öyle salatalık domatesine atıştırmalık da güzel oluyor. Ara acıktım ne yiyeceğim diyenlere bulunmaz bir fırsat yap. Saklama kabına koy. Mis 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 durur yani. Ne bayatlar ne bir şey eder. Yap dolaba at. Buzluğa da atmaya güzel oluyor arkadaşlar böyle. İster pişirmede atın, ister pişirerek atın. Güzel oluyor. Her türlü güzel oluyor bu haşhaşlı çöreğin. Ay bir de hamur mayalamışım. Allah'ım böyle bir hamur olmamış. Harika olmuş. Sakız sakız. Çok sert değil, çok cıvık değil. O kadar kıvamında bir hamur olmuş ki kendi hamurumu bile çok beğendim yani bu kadar olur dedim. Araya arkadaşların sohbeti de girince gayrı bir güzel oldu canlar. Hamur işlerin her türlü güzel oluyor canlar. Bir gün de kıymalı yapacağım böyle. Kıymalıyı da çok severim ben.
Kaç kat? 1, 2, 3, 4. Evet arkadaşlar. Şimdi bir kat daha yapayım. Haşhaşlı ben haşhaşı koyuyorum arkadaşlar. Sıvı yağını da koyuyorum. Güzel bir kıvamına getiriyorum. Açıyorum. Biraz da toz şeker atıyorum. İyice kıvamlı oluyor. Ondan sonra böyle bazı bazı yapıyorum. Üst üste koyuyorum. Kat kat 6 kat olacak şimdi. Onu da tekrar elimle açacağım. Allah'ın izniyle. Ondan sonra da şey yapacağız. Bıçakla dilim dilim dilimleyeceğiz. Tepsimizi yağlayıp koyacağız. Yağlama da koyuyordum. Yağlı kağıdım bitmiş. Tepsiyi çok azıcık çok azıcık yağlayacağım. Öyle koyacağım. İnşallah güzelce pişer. Önce de yağlı kağıt mı kullanıyorduk? Tepsileri öyle kullanıyorduk. Şimdi de o olmazsa bir eksiklik olur gibi oluyor. Yok şu an. Market yakın ama işimi bırakıp da gidesim de yok. Haşhaş da çok güzel oldu yağını açılınca arkadaşlar.
Şöyle elimle fırçayla hiç çıkarmayıp. Oh, mis oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Böyle oldu benim. Bıçak nerede? Şey bulayım bari be. Onu al, bunu al. Dolabın düzeni en kolay, dolabın düzeni bozuluyor arkadaşlar. Şöyle iki parmak, iki parmak, iki parmak böyle arkadaşlar dilimliyoruz. Arkadaşlarımız. Birisini sağa, birisini sola döndürüyoruz arkadaşlar. Bilenler biliyor, bilmeyenler için de güzel gösterelim. Böyle kıvrım kıvrım oluyor. Ben yuvarlak da yapıyorlar da şu an ben yuvarlak yapmıyorum canlar. Öyle.
Oh arkadaşlar, vallahi güzel oldu. Yaptım diye söylemiyorum. Evet, bak kıvrımla hamurum da güzel olmuş. Hamurun içine ne kattım? Göstermedim hamuru. Daha önce mayaladım. Ondan sonra bir küçük paket maya attım. Birazcık onun içine bir bardak süt kattım arkadaşlar. 2 bardak su, tuz, şeker, 3-4 tatlı kaşığı şeker kattım arkadaşlar. Ondan sonra 2 yemek kaşığı kadar da sirke koydum. Bu çöreğin şey çıtır çıtır güzel olur. Yumuşak olması güzel olmaz. Oh, mis oldu vallahi. Biraz da böyle tepside mayalansın. Evet arkadaşlar, böyle. Siz